Ve sana muhbir diyebiliriz, değil mi?
Bu doğru. Ben bir muhbirim.
Bunu dünyayla paylaşacağım. Peki bu hikayeyi yaymanı nasıl sağlayabiliriz? Bu gezegende bizimle iletişim kuran, insan dışı bir zekanın varlığına işaret eden çok sayıda kanıt bulunmakta. UFO'lar gerçek mi sorusunun ötesine geçip asıl önemli soruya odaklanmalıyız. Neden buradalar ve bizden ne istiyorlar? Bununla başa çıkamaz mıyız? Adım George Knapp, UFO gazetecisi olarak biliniyor. Geçen yıl Pentagon UFO'ları araştırmak için AARO'yu faaliyete geçirdi. Bu çabayı konuyu itibarsızlaştırmak için sarf ediyorlarsa konuya bizzat el atmalıyız. Derhal bir kanıt bulmalıyız. Dünyanın her yerinde çok çarpıcı UFO karşılaşmaları yaşanıyor.
Como se eu tivesse me queimado.
İnanılmaz.
Boğaları korkutabilecek kadar korkunç bir şey yaşanmış.
Binlerce kişi Phoenix olaylarını görmüştü.
Federal ajanlar aylar sonra videolara el koydu.
Bu olay hiç yaşanmadı Teğmen dedi. Yalnız değiliz.
The technology that we faced was far superior than anything that we had.
Vimos una luz alrededor de la lancha.
Destekleyici kanıtlarla birlikte bazı bilgiler ortaya çıkacak.
Ne kadar bilgiyi gün yüzüne çıkarırsak cevaplara o kadar yaklaşırız.